Selam Lemur severler, en kötü YouTube introlarının otuz ikinci bölümdeyiz. Beğenicileriniz hazırsa işte karşınızda ilk intro.
Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz. Kurcalardı zihnimizi. Uzaylılar hoş geldiniz.
Tamam, kabul ediyorum, güldürdü. Hatta türkünün sözlerini düşünecek olursak başarılı bir tasvir olmuş bile diyebilirim. Ama bunu bir intro olarak düşündüğümüzde tabii ki berbat. Yani böyle bir komik montaj olarak falan yükleseydim başarılı diyebilirdim. Artık şu H D ekinden vazgeçmenin zamanı gelmedi mi? Yani iki bin on yedi yılındayız. Tost makineleri bile H D. Ama introda kullanılan fotoğraf H D değil, orası da ayrı bir çelişki, ayrı bir tartışma konusu yani.
Ana, madenimde zombi. Dur bir selfie çekek.
Artık o kadar çok kötü Minecraft introsu gördüm ki yani acaba bunlar Minecraft'a göre normal mi diye düşünmeden edemiyorum. Bende mi bir sıkıntı var yani? İyi Minecraft introsu diye bir şey varsa lütfen beni bilgilendirin.
Ya oğlum.
Basma. Al kırdın kırdın. Al. Ben sana basma dedim.
Arkadaş hacker ama kayıt programını cracklemeyi bile becerememiş. Klavye ve mouse kullanmayı çözünce hacker olduğunuzu falan düşünüyorsanız yani o işler öyle olmuyor. Sanki bir introya değil de Picasso'nun bir portresine bakar gibiyim. Yani bir taraftan gözüme berbat görünüyor, bir taraftan sorgulamamı sağlıyor, bir taraftan da hiçbir anlam ifade etmiyor. Belki de sanattan anlamadığım içindir yani sanattan anlayan insanların genel özelliği şöyle poz verebilmeleri. Ben böyle poz verdiğim zaman çok salakça gözüküyorum. O yüzden boş ver.
Hi, this is Killer Sports with our first video. It's me and Kivlin here, and we are going to be doing water bath flips.
O intro değil bir kere, tamam mı diyecekler gelmeden önce videonun başlığını şuraya yapıştırayım. O bir intro. Fakat yine de bunu niye bir intro olarak yüklediğinden çok suratında hiçbir mimik olmaması dikkatimi çekti. Yani eğlenceli sayılabilecek bir şey yapıyor fakat yüzünde en ufak mimik yok yani. Sanki bunu bir zorunlulukmuş gibi mi görüyorlar acaba yani? Sınıfımdaki bütün arkadaşlarımın YouTube kanalı var, ben de bir YouTube kanalı açmalıyım gibi bir psikoloji mi var? Nefesim tükendi ama siz beni anladınız. Intro zaten hazır yani, senin orada tek bir görevin var. Oradaki kutunun içine kanal adını yazmak ama onu bile taşırmışsın, becerememişsin. Tek bir iş ya, yani menüyü iki dakika kurcalasan onu nereden yapacağını bulursun.
I just found my tempo like on D J Mustard. Ooh. Yeah. I hit that Ginobili with my left hand on like. I know we just signed the deal, but.
Bum bum bum. Dum dum dum. Puh. Gold Gamer. Aa.
Gold Gamer da bu seri artık adını altın harflerle yazdırmayı başardı yani. Kaçıncı introsu oldu bilmiyorum. Adına da yakıştı aslında yani. Gold Gamer altın harfler falan. Ne? Değil mi?
Merhaba arkadaşlar, benim yeni intromuzu inşallah beğenirsiniz. Şöyle bir intro yapmış bize.
Tamam, anlıyorum, montaj programı kullanmayı bilmediğiniz için intronuzu böyle telefonla çekip yüklüyorsunuz. Fakat şimdi burada bir duralım ve düz mantık düşünelim. Montaj programı kullanmayı bilmiyorsan bunun anlamı zaten introyu videona ekleyemezsin. Ve bu durumda bir introya sahip olman tamamen gereksiz yani, hiçbir mantığı yok.
Şu elbiseleri var. Şu, şu elbiseleri.
Şey yaptı.
Paint'te bu kadar çok şey yapabiliyor oluşun gerçekten etkileyici yani, ona kesinlikle hiçbir lafım yok. Ama bu nasıl bir işsizlik yani, işsizlik level beş yüz altı yüz falan olmuş. Şu introya harcadığın zaman da After Effects falan kullanmayı öğrenebilirdin yani.
YouTube'un şu anda ikinci bir prensesi kaldırabileceğini sanmıyorum. Yani bir tanesi yetiyor. İlk önce öteki bir büyüsün, kraliçe olsun, ondan sonra yeni prensese yer açılır ama şimdilik lütfen. Lütfen yani.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni eşyamı tanıtıyorum. <clears throat> Eşya aldım da pardon. Evet, şimdi başlayalım.
Troll olduğunu biliyorum yani, söylemenize gerek yok. Fakat sizden gelen intro linklerinde her iki linkten birinde bu intro var, artık görmekten bunaldım. Yani ekleyeyim de rahatlayın diye koydum.
I don't care where my mind has been. This is all that's happening. Oh, oh, you know I can't wait.
Do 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 do. Do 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 do.
Kulağımı mahvettiğin için çok teşekkür ederim. Yani azıcık insaflı sayılırsın gerçi, ses tek taraftan geldiği için tek kulağım zarar gördü. Ama bu seriyi düzenli takip edenleri bu kesmez biliyorum. O yüzden sıradaki introlarda kulaklarınızı hazırlasanız iyi edersiniz.
Orkun'un dediği gibi.
Sırtımla her zaman siker.
Morning comes and you know that you wanna stay. Close the blinds.
Aslında şu an sesi kıstım fakat kulaklık takanlar gerçekten kulaklarının zarar gördüğünü düşünecek, böyle ufak bir kalp krizi geçirecek ve ben bundan mutlu olacağım.
Sırada bonus videomuz var. Bonus videoya geçmeden önce yanınıza herhangi bir spor aleti alın ve videoyu izlerken spor yapın. Bu işlem sayesinde beyin hücreleriniz yüzde yüz koruma altında olacaktır.
Ne gerek var? beş yüz altı yüz milyon vermez spor salonuna, yirmi beş milyon aldı.
Bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımda anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Tabi isterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.